Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Konya deyince aklımıza etli ekmek, Fırın kebabı,
Muazzam bir şehir.
Bundan sorma ya.
Alaaddin, Mevlana Türbesi,
Çok güzel.
Konya yok ya, Suriyeliler öldürdü ortalığı.
İnce Minare,
Konya Mevlana şehri.
Meram Bağları, Sille.
Etli ekmek mi geliyor? Hoşgörü denilir.
Mevlana. Yok bir şey ya.
Müthiş.
Vallahi iyi bir şehir, güzel bir şehir, bereketli bir şehir. Şehir, park.
Yani Konya gibi bir yerde yaşanmıyor. Öyle söyleyeyim ben size.
İl olarak çok güzel bir il. Hiç sözüm yok. Ama halkına gelirsem farklı farklı kişiler.
Konya tek kelime anlatılmaz bence.
İslam.
Güzel. Vallahi memnunuz. İyi oğlum. Çok şükür.
Her şeyden güzel.
Orta Anadolu'nun ortasında olan bir şehrimiz.
Mevlana şehri.
Konya, etli ekmek.
Evliya şehri.
Bamya.
Çok güzel Konya'mız. Yani Müslüman devlet.
En büyük şehir bence.
Güzel yer. Etli ekmek.
Mevlana.
Konya gelince Mevlana Türbesi geliyor. Döndüm Mevlana gibi.
Gelen etli ekmek.
Dindar bir yer yani.
Mevlana ile anlatabilirim.
Mevlana memleketi. Konya ama eski Konya değil.
Huzur. İslam şehri.
Zafer, Meram.
Ee, huzur geliyor, etli ekmek geliyor. Mevlana geliyor. Mevlana geliyor.
Benim de etli ekmek falan geliyor.
Selçukluların başkenti.
Konya güzel şehirdir abi.
Başıma güzel bir <laughs> şehir. İçindeki insanlar da güzel, örneğin benim.
Konya Mevlana'nın bir şehri, hoşgörü şehri.
Huzurun başkenti.
Mevlana sakin bir şehir. Mükemmel.
Yani Mevlana şehri. Hoşgörü diyelim.
Neyi konuyu? Mevlanesi var.
Ee, kültür.
Yani yobas. Huzurlu bir şehir.